Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ayşe Naz.
Ben Mehmet.
Bugün çok farklı ve çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz. Bugün şarkıyı melodisinden bilmece oynuyoruz. Bu oyun nasıl oynanıyor? Burada e, birkaç tane melodimiz var. Bu melodiler bir, bazı şarkıların melodisi hem yabancı hem de Türk şarkılarını. Burada da bir oyuncağımız var. İlk şarkıyı bilen, biz bu melodileri sırayla dinleyeceğiz. İlk şarkıyı bilen de e, bir tutsana abla.
İlk
Şarkımızı alalım.
Tarkan.
Aa, Tarkan Geçecek. Ben biraz önce şarkını hem isim, e, kimin yazdığını hem de şarkının ismini söylediğim için iki puan aldım, öndeyim.
Bildin mi?
Evet, şarkımıza geçelim diye. Eller burada. Eller masada. Ah be.
Believer.
Kimin yazdığını biliyorum ben. Biliyor musun? Tamam. Arkadaşlar Mehmet şarkıyı bildi önceki hafta için.
Bir dakika.
Ama sadece ismini bildi. Ben kimin yazdığını da biliyordum. Şarkı Believer'da Imagine Dragons yazmış.
Arkadaşlar ben hiç
Bir öndeyim.
Şu an ikide. Biliyorum. Ya ben aldım.
Hayır.
Ee, bir dakika, neydi bu?
<laughs> Ben en sevdiğim şarkı.
Ya.
Düzgün otur. Ya hayır ya.
Elimde tutuyorum.
Ya Mehmet bırak ama bilmiyorsan. Mehmet bilemiyorsun. Yapma.
Kolumun altına bıraktım.
Mehmet.
Şarkı bu mu?
Evet. Mehmet hadi.
Imagine Dragon.
Bilmiyorsun. Hayır. Bu benim en sevdiğim şarkı iki bin iki, iki bin iki Anna Maria. Ben şu anda dört bir öndeyim. İkisini de söyledim.
Ama ben hiçbir şarkı...
Ben, ben tüm şarkıları biliyorum.
Ya şarkı başlamadan aldı ama hile.
Ne yapayım?
Şarkı başlamadan önce aldım.
Ee, Cemre Solmaz Deli Hisler. Gece son gel. Bildin mi?
Ağladım ama.
altı bir eziyorum Mehmet'i.
Ya ben ama şarkı bilmiyorum. Bir defa kendi şarkılarını koymuş bu.
Hayır, ben seçmedim ki.
Farfetch'ten.
Hayır, ben seçmedim.
Benim, benim bilmediğim.
Karışık koydum, bastım görmeden.
Şarkı.
Şarkıyı alın.
Taki taki. Şaka şaka.
Hayır değil. Taki taki mi?
Neydi?
Taki taki mi? Değil.
Bili anladım, biliyordum neydi? Espafida.
Ben biliyorum bu şarkıyı.
Biliyorum ama unuttum ki.
Bonita e, şeydi. Kimdi bunun ismi ya?
Bu
Hayır, Bonita şey.
Necmettin Aslan.
Neydi bu çocuğun ismi? Unuttum.
Başlayalım.
İsmini unuttum.
Ya ben oldum öyle. Bu ne ya?
Buldum. Bir dakika bir dinleyelim. Biliyorum galiba. A B C D F U G L. Değil mi?
Ya ben...
Aa tamam bak. Kıyamadım.
Dolunay Enes Batur.
Ben biliyordum şarkıyı tabii ki yani.
Ben de.
Sen de biliyordun ama hiç puan olmadığı için kıyamadım. Bir tane puanı var. Şimdi üç oldu. üç yedi. Devam ediyorum.
Arkadaşlar şu an üç yedi yeniliyorum, Ayşe yeniyor.
Devam et. Ben bilmiyorum şarkıyı ya.
Biliyordum.
Biliyor muyum?
Pablo.
Aa evet Pablo.
Pablo. Yaparını bil.
Bir. Evet devam ediyorum.
<laughs>
Bu ne? Ben böyle
Yo.
Bir dakika biraz dinleyelim bunu.
Yo. Yo.
Biraz dinleyeceğiz.
Yo. Yo.
Mehmet şarkı yazdı.
Yo. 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 Ya. Bu ne?
Dinlemem lazım, bir fikrim var sanki. İngilizce bir şarkı mı bu?
Teyfece bir şarkı. Bu Mo Moğolistanca bir şarkı.
Şarkıyı ben sanki biliyor muyum? Bir dakika, bir dakika bilmiyorum, bir dakika. Durdurmayın.
Abla bu şarkıyı sen biliyorsun.
Nakaratı bir şey ortası gelsin. Ne yapıyorsun?
Nakarat mı?
Biraz önceki şarkıyı bilemedik.
<laughs>
Şarkı Rockstar'mış. Var ya şu.
Adı mı?
Evet şarkının ismi Rockstar'mış. Bilmiyordum.
Bir dakika bir şey yapabilir miyim?
God.
Çok yargı.
Şarkıya geçelim.
Yine.
Açıldı mı ya?
<laughs> Ben de bulacağım. Hoppa Gangnam Style!
Biliyorum galiba bu. Hayır. Değil.
Hop!
Biliyorum ben bu şarkıyı ama ortalarını bekleyeceğim. Ben bir şey biliyorum şarkıyı.
Hop!
Ben biliyorum şarkıyı. Biraz önce tahmin ettim ama ortalarını bekliyorum. Emin olmak için.
Hoppa Gangnam Style! <laughs> Hoppa Gangnam Style'ın başlarına benziyor.
Evet.
Hop!
O mu? İnşallah odur.
Hop!
Evet benim cevabım Me Too mu bu şarkı?
Evet.
Bildim. Şarkıyı alalım.
Ne var şarkı? Ben biliyorum.
Bir dakika.
Ben biliyorum.
E, Begüm.
Hayır. Begüm değil değil mi?
Ya.
Abi ama bırak ya.
Bir dakika.
Senden sonra bırakıyorsun. Monten Montero. Montero. Değil mi o? Montero işte. Hayır değil. Astronaut in the Ocean.
Ya.
Bir. Şarkıyı başlatıyorum.
Ha, ben şarkı başladım. Dünyadan uzak sakiler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.
İstediğini.
İstediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Çok yaşa!
Bye.